Merhaba çocuklar, çok çok güzel bir problemle karşınızdayız. Aşağıda verilen kitap rafının uzunluğu 107 santimetredir. Kitap rafına raf tamamen dolacak şekilde kalınlığı 4 tam %28 santimetre olan özdeş kitaplar aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriliyor. Buna göre yukarıdaki rafa yerleştirecek olan kitapların 5'te 3'ü 100 santimetre uzunluğundaki farklı bir rafa yerleştirildiğinde kaç santimetre boşluk kalır? Şöyle yapacağız çocuklar. Öncelikle bu rafa kaç tane kitap yerleştiriliyor? 107 santimetreyi 4 tam %28'e bölmeliyim ki bu kadar kalınlıktaki kitaplardan kaç tane sığdığını bulayım. Tamam mı? Kaç adet kitap olduğunu bulacağım. Bunu iki basamak kaydırdığımda buraya da 2 sıfır koymalıyım. 428'e böleceğim. Klasik bölme işlemimi yapıyorum çocuklar. Birin içinde yok. Onun içinde, 107'nin içinde, 1070'in içinde bakacağım çocuklar. 428 kaç kere vardır? 2 kere, 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 2 4, bir de elde 5. 2 kere 4 8. 10'dan 6 çıktı 4. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 5 çıktı 1. 10'dan 8 çıktı 2. 0 aşağıya iner çocuklar. 2140'ın içinde 428 5 kere var. İpucunu nereden alıyorum? 5 kere 8 40. Son rakamı 40 0 oldu bakın. Elde var 4. 5 kere 2 14 de elde 14. Elde var 1. 5 kere 4 20, bir de elde 21. Yani çocuklar bu rafa 25 tane kitap sığıyormuş. İşim bitmedi. 5'te 3'ünü yerleştirmek istiyorum. 25 tanenin 5'te 3'ünü alırken direkt çarpma yaparım. Sadeleştirebilirim çapraz. Bunu öğrenmiştik. 5'e böldüm 1. Bunu 5'e böldüm 5. 5 kere 3 15 bölü 1. Yani 15 tane kitabı ikinci rafa yerleştirmek istiyor. 100 santimetre uzunluğundaki dediği için bakalım ne kadar boşluk kalacak çocuklar. 15 tane. Uzunluğumuz ne kadardı bizim? 4 tam %28 ile 15'i çarpıyorum. Bu kitapların kapladığı uzunluk ne kadar oluyor onu bulmak için. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 2 10, 14'ün 4'ü elde var 1. 5 kere 4 20, 21. 1 kere 8 8, 1 kere 2 2, 1 kere 4 4. 12'nin ikisi elde var 1, 3, bir de elde 4. Yani çocuklar iki tane de kaydırdığımda 64 tam %20 santimetre oluyor. Ama bizden 100 santimetrelik rafa yerleştirmemiz isteniyor. Bakın bunda Tam kısımları alt alta getirmelisiniz. Bu 100 tam değil mi? 64 tam tam bunun altına denk gelecek. Virgülü şuraya çocuklar. Şimdi ne yapıyorum? Burası boş kaldı. Boş bir şeyden 20'yi nasıl çıkaracağım ben? Çocuklar buraya hayal sıfırlarımızı koyabiliriz. Sonuçta virgülden sonraki sıfırlar görünüşte bir şey ifade etmiyordu değil mi? İstediğim kadar sıfır doldurabilirim. Sıfırdan 0 çıktı 0. Sıfırdan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı 8. Burası 9, 9. 9'dan 4 çıktı 5. 9'dan 6 çıktı 3. Virgül olduğu gibi aşağıya. Yani 35 tam 10'da 8 metremiz, santimetremiz boş kalıyormuş. Bu sorumuz da bu kadardı çocuklar. Hoşça kalın.